Motomania'dan herkese merhabalar. C B R dokuz yüz R Nadir, Vedat ve ben üçümüz indirdik motoru. <laughs> Bayağı uğraştık. <laughs> Şimdi buna motor yapacağız. dokuz yüzlere. Eski bir makine biliyorsunuz. Bunun yapım süreci bayağı uzun sürecek yalnız. Ondan bölüm bölüm yayınlayalım.
Bayağı.
Değil mi?
Bayağı bayağı.
Çünkü parça falan arayacağız, bulacağız, edeceğiz falan.
Yaşlı bu. Yaşlı. Yok hoca.
Bloğu görüyorsunuz.
Ne? Şöyle at temizleyelim hocam şöyle.
Bu yaşlı kurdu ayağa kaldıracağız bakalım. Drenajları falan düzgün ya. Bunu biz bitirdikten sonra bir şöyle bir detaylı temizlik yaparız. Ondan sonra olay çözülür.
O iş bize.
Şimdi motoru şeye alalım.
Aha.
Diğer lifte alalım bence. Nadir değil mi? Orada rahat rahat bunu sökeriz. Evet, devam edelim. Şimdi lifti aldık. Kaldıralım Vedat. Evet. Şimdi yavaş yavaş sökmeye başlayacağız. Bakalım bu yaşlı kurdun derdi neymiş Vedat. Öyle mi?
Açınca belli olacak hocam. Bakalım nasıl?
Silindir, piston. İnşallah krank falan düzgündür.
İnşallah.
Evet, devam ediyoruz. Evet. Şimdi motoru söküyoruz arkadaşlar. Komple.
Yağ filtresi yazıyor. Yağ filtresi. Uzun kısa yolda falan çok fazla etki etmiyor da uzun bir yere gittiğinde böyle bayağı
Şimdi bu pistonları, silindirleri, krankı sökeceğiz. Yataklar mataklar büyük ihtimal bozuk çıkacaktır. Eski makine ama malzeme kalitesini görüyor musunuz? Şu şeye bak. Üst kapağa bakın. Karbüratörle bakın. Dört tane ayrı karbüratörü var. Bu benzini böyle artık içmek kelimesi karşılamaz ha.
Sokma. Galiba on dört. Bunlar.
Al şunu bir elimizle deneyelim.
Evet.
Çıkarmadık.
Şunu aç.
Motoru dağıtıyoruz.
Bakayım.
Hepsini aldık sanırım. Başka kalmadı.
Maşallah araba motoru gibi. Yataklarda sorun var herhalde. Birinci silindirde.
O da zincir al. Zincir alayım mı şunu? Yani şuna bağlı ki.
Evet.
Ha, boşluk yapmış.
Değil mi? Aynen. Birinci silindirde boşluk var.
Bunda yok.
Bunda yok.
Bunda da yok.
Bunda da yok.
Ama tabi set halinde değişmesi lazım.
Aynen. Bunun yatakları komplesi değişti değil mi? Bir tanesi olmaz çünkü ya.
Evet. Açılmışken set olarak değişecek.
Aynen. Şanzımanda bir şey yok gibi ya. Var mı?
Bir dakika.
Oraya baktım da.
Yok.
Şurası
Hmm.
Yok ya, bir sıkıntı gözükmüyor.
Şu an zamanda bir sıkıntı yok ya.
Aynen. Yataklar.
Aynen.
Eşeği de değiştireceğiz mi? Şey, silindir, piston.
Onlara daha gelmedik bakalım.
Şimdi bu alt makinedeki şeyi bulduk da. Bir yatak gitmiş. Şimdi yapacağımız işlemi söyleyelim. Yatakları değiştireceğiz komple.
Aynen öyle.
Ondan sonra pistonlar kontrol edecek.
Pistonlar kontrol edilecek.
Silindir kontrol edilecek. O zaten bizim şeye gider.
Yani tabii kaç senelik, kaç senelik motor bakılması lazım bunların.
Aynen. Rektifiyeciye gider o da. Bu da boşluk yapmış dediğin gibi. Baksana.
Yani bayağı ses yapmış ya.
Aynen.
Üst kapakta şey var mı gerçi bilmiyorum ama üst kapağı bakayım.
Bu da gidecek. Üst kapağı da abi hepsine bir şey yapacağız ya.
Tabii.
Parçalarını vurup revize edeceğiz.
Aynen.
Baksana siboplar filan.
Aynen.
Onlar komple şey olacak baksana, alıştı şu şuna alıştırılacak.
Bunlar komple alıştıralım bunlar komple.
Bunlar çizik olduğu için yağ barındırmıyor. Yağ kaçırıyor değil mi?
Aynen.
Video kesildi lan kendi kendine. <laughs>
Söyleyeceğiz ona ya. Bir tane crankset böyle yurt dışında falan dedi, ben bağlantım var.
Bağlantısı varsa set haline getirelim, takalım, ne güzel işte.
Aynen. Aynen. Bir de
Ama blok, blokta da şeyler var. Delikler var. Onları da sanfix yapmışlar. Değil mi?
daha önce kırık zaten buradan hep kaynak yapmış alttan.
Onun, aynen kaynak yapmışlar. Onları da şey yaparız. Alüminyum kaynak yaptırırız. Evet. Krank yatakları gitmiş. Bakın arkadaşlar, kağıt gibi olmuş.
O da gitmiş.
Hmm. O da mı gitmiş?
Hmm.
Ha.
Bu onun kadar değil de bu da bayağı aşmış.
Hepsi değişecek zaten.
Aynen.
Evet. Bu da gitmiş.
Set lazım.
İşte kol yatakları. Bunlar kol yatakları. Bir de şu şunlar da ana yataklar. Gidecek. Değişik bunlar.
Bu zaten gitmiş. Yamulmuş her bakımda.
E şimdi o krankta da şey yapmamış mı Turan? Bozmamış mı bu?
Onu da bozmuş.
Onu da bozmamış. Bozmuş değil mi? Şimdi ya gidecek bir tane çıkma ya da sıfır bir krank bulacak. Ya da buna biz yatak çaktıracağız. Değil mi? Ona göre.
Yaptırılıyor ama dayanmıyorlar işte.
Dayanmaz ama ya. Racing makine. Şimdi geldik bak şeye. Piston silindirler.
Bunlar da biraz çizmiş. Bu yatakların parçaları bunların arasına giriyor.
Çizmiş mi?
Çiziyor aynen.
Bakayım. Evet.
Çizmiş ya hepsini.
Çizilmiş mi?
Aynen.
Bakayım bir göstersene.
Şurada. Çizikler var ya şurada.
Evet. Şimdi silindirin içi de çizilmiştir. Çizik abi, silindirler çizik baksana. Şimdi kamera şey yapacak mı acaba? Heh. Baksana çizilmiş.
Bu, bu krankta da işlem var zaten.
Şuraya bakalım. Bu da çizik.
Krank yamulmuş, daha önce düzeltmeye çalışmışlar.
Ha?
Krank daha önce yamulmuş, düzeltmişler.
Şuraya tutsana be. Şunu bir çekelim. Bu da çizilmiş.
Çizik aynı.
Şimdi gömlek mi çaktırsak, pistonu mu değiştirsek, krankı mı halletsek, ana yatakları mı halletsek, üst kapağı mı halletsek. Oo!
Düz, düz, düzeltmişler. Yamulmuş daha önce.
Ya işlem görmüş diyorsun ha?
Aynen, krank daha önce işlem görmüş.
Yamulmuş düzeltmişler mi?
Hmm.
Baksana şuna zaten.
Tabii. Şurayı diyorsun değil mi? Dur.
Hmm. Düzeltmişler ya.
Bu kranktan adam olmaz bence. Bir kapatamadım, hadi görüşürüz.